Şu anda kendine has şehrimiz Adana'dayız. Burada iki günde neler neler yiyeceğiz. Olmazsa olmaz bize göre kebap, onlara göre kıyma yiyeceğiz. Şırdan, ciğer ve kaburgayı da tabii atlamayacağız. Katmer, börek ve şalgam yerlerine de gideceğiz. Hepsini sizinle tek tek deneyimleyeceğiz. Haydi Adana lezzet turumuz başlasın. Adana seyahatimizden önce bir tartılmak istedik. Bakalım iki günlük Adana seyahati sonrası kaç kilo olacağız, kaç kilo alacağız bakacağız. Şu an yaklaşık altmış iki kilo. Şimdi havaalanına gidiyoruz. Bakalım iki gün sonra kaçla döneceğiz. Şu anda nereye geldik? Ciğerci Memet Usta'ya geldik. Adana'nın en güzel taraflarından bir tanesi yirmi dört saat açık restoranlar var. Örneğin şu anda neredeyiz biz? Akşam saat on bir ama biz gündüzmüş gibi Ciğerci Mehmet'e geldik. Hemen büyük saatin orada ne söyledik? Tabii Ciğerci Mehmet olduğu için ciğer söyledik. Aynı zamanda ben bir de kuşbaşısını merak ediyordum. Onu söyledim. Bir de bizim için özel şöyle küçük tadımlık Adanalarını getirecekler. Şimdi kuşbaşısı ağızda dağılıyor. Ciğeri, ben ciğeri biraz daha az pişmiş seviyorum. Genellikle insanlar bunu yemediği için, tabii az pişmiş çok sevmedikleri için biraz daha pişirebiliyorlar. Ben onu söylemeyi unutmuşum. Kuşbaşısına bayıldım. Şalgamı söyledik ama acılı olsun dedik. Onlarda da şöyleymiş, şalgamı getiriyorlar, acısını ayrı getiriyorlar. Siz istediğiniz kadar ekliyorsunuz, şalgamınızı acı yapıyorsunuz. Şimdi Ciğerci Mehmet'te benim favorim açık ara Adanaları oldu. Gerçekten çok lezzetli. Zırhtan yapılıyormuş. Burada bu arada acılı gelmiyor kebaplar. Siz isterseniz tabii yanındaki acı biberlerden yiyerek ağzınızı tatlandırıyorsunuz ama gerçekten çok lezzetli. Şimdi geldikçe geliyor çünkü aklımız kalıyor. Şimdi buranın sahiplerinden çok tatlı Dilek abla da bizim de tabii iştahlı olduğumuzu anladı ya, o da var bu da var deyince ya dedik lütfen o zaman bize azıcık tadımlık yaptır. Sağ olsun, normalde bu gerçek porsiyonu değil, tadımlık porsiyon. Ne var? Sakatat söyledik üçüncü seferde. Sakatatta da ne var? Koç yumurtası var, böbrek var, kalp var, yani yürek var. Şimdi onların da tadına bakacağız. Şu anda gece saat on iki, Şırdancı Bedo'dayız. Şimdi Şırdancı Bedo'da başımız döndü. Neden? Şimdi gece saat on iki, aman sakin sakin otururuz derken arı kovanı gibi. Yani hem sıra var ama aynı zamanda da siz kendiniz oturuyorsunuz. Masaların önünde böyle açık göz olacaksınız. Çünkü sirkülasyon da fazla. Çok da beklemiyorsunuz ama hemen oturmanız lazım. Maşallah vızır vızır çalışıyorlar. Şimdi siparişimizi vereceğiz. Bakalım Şırdancı Bedo'da şırdan nasıl?
Ne sipariş ettik? Karın söyledik, şırdan söyledik olmazsa olmaz. Bir de kırkat söyledik. Bu üçlünün yanında aslında bir de işkembe oluyormuş, o bitmiş. Şimdi öncelikle şırdan ne diye sorarsanız, hatta kırkat ve karın da ne diye sorarsanız bunlar ağırlıklı olarak kuzunun ve de koyunun mide bölümleriymiş. Midenin dört ayrı bölümüymüş. Yani dış çeperi adını veriyor bunlara. İçi de standart aynı dolguyla baharatlı pirinç düşünün, pilav düşünün. Sadece dışındaki o e, midenin parçası farklı olduğu için ona göre isim adını alıyor. Deneyeceğiz, bakacağız tadına. Şimdi biz yoğunluktan çatal bıçak servisi yapmayı unuttular sandık. E, tam böyle ya çatal bıçak yok mu derken hatta İstanbul'dan başka misafirler gelmiş. Onlar çatal bıçak istiyoruz, elle yiyeceksiniz dediler. <laughs> Dedik biz İstanbul'dayız, çatal bıçak istiyoruz. Sağ olsunlar kırmadılar. Şimdi getirdiler. Biz paylaşacağımız için çatal bıçak istedik. Şimdi bunu normalde elle yiyormuşuz. Usul buymuş. İşte baharatlarını koyuyoruz, kimyonunu koyuyoruz, pul biberini koyuyoruz. Aynı zamanda istersek limonu da sıkıyormuşuz. Afiyetle yiyormuşuz. Hadi deneyelim. Bunlar tabii dikildiği için, içindeki harç dökülmesin diye dikildiği için şimdi ipini öncelikle böyle çekiyoruz, açıyoruz. Pişerken bunu böyle pişiriyorlar. Ondan sonra da afiyetle yiyoruz. Şimdi tatlarına gelirsek, şırdanın tadı üzerine de biraz da kimyon konduğu için sanırım bana kokoreçi hatırlattı. Zaten hani bağırsak, sakatat aynı familyadan diyeyim. Bana onu hatırlattı. Diğerine gelirsek, karına gelirsek, karın da zaten dokusu da öyle işkembe gibi, biraz daha işkembe tadı var. Diğerlerine göre kırkat daha etliymiş. Doku olarak da daha etliymiş mesela şırdana göre. Şırdanın iç dokusu, pirinci, harcı daha fazla olurmuş. Kırkatında dış çeperi daha kalın, o yüzden daha etli olurmuş. Bunu isterseniz de üzerine limon sıkıp da yiyebiliyorsunuz. Şırdancı Bedo'da şırdanımızı yedik. Hemen yanında yine çok meşhur katmerci dayı var. Şimdi siparişimizi vereceğiz. Katmerlerimizin tadına bakacağız. Şimdi ben katmer aşığı olarak tabii ki mutfağına girdim. Nedir ne değildir öğrenmek için sağ olsun ustalar da bana anlattılar. Şimdi şu incecik gördüğünüz masa örtüsü gibi serdikleri hamur nasıl yapılıyor, nasıl açıyorlar? İçinde tekstil unu varmış, tuz varmış, su varmış ve yağ varmış. Bu kadar basit aslında ama tabii açması ustalık eseri, o ayrı. İçine ne konuyor? İki çeşit var burada. Bir tane sade bildiğiniz gibi aslında standart Antep fıstıklısı var. Bir de isterseniz eğer çikolatalısı da varmış. Tabii ki içinde bol bol kaymağı var. Şimdi şöyle hızlıca bakacağız ve tadına da birazdan bakacağız. Gece saat bir buçukta da katmer yemedik demeyiz. Şimdi bu katmerin özelliği nedir derseniz, İçindeki kaymağı burada kendileri yapıyorlarmış. Bol Antep fıstığı her zamanki gibi. Aynı zamanda da burada şimdi incecik hamur açıldığı için katmer böyle yüksek ateşte falan pişmezmiş. Böyle daha tatlı bir ateşte yavaş yavaş ağır ağır pişermiş. Gerçekten çok lezzetli. Belki de hani burada yapıldığı için, Antep fıstığı da taze olduğu için ya da biz böyle bir buçukta artık yorgunlukla daha da keyifli yediğimiz için çok lezzetli geldi. Katmeri denemek isterseniz Katmerci Dayı.
Şimdi Adana lezzetlerinin peşinde adım adım giderken neredeyiz şu anda? Adana'da sanayideyiz. Biz Kaburgacı Cabbar Usta'dayız. Burayı gerçekten övdüler. Hatta bir rivayete göre Ali Koç'la Acun Ilıcalı da gelip burada yemek yiyormuş. Kaburgalarımızı söyledik, geldi. Sıcak sıcak yiyeceğiz. Şimdi kaburgaları biz genelde İstanbul'da böyle biraz daha kemikli biliyoruz. Kemiksiz direkt böyle löpet şeklinde geliyor. Gerçekten çok lezzetli. Yani buraya geldiğinizde tavsiye edebileceğim yerlerden bir tanesi Kaburgacı Cabbar Usta. Burada İstanbullular için bir müjde. Aslında İstanbul'da da bir şubeleri varmış buranın. Şimdi olmazsa olmaz lezzetlerden bir tanesi de şalgam suyu. Buranın ritüeli şuymuş. Hemen yan taraftaki pastaneden simit alıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan şalgamınızı alıyorsunuz. Afiyetle yiyip içiyorsunuz. Adana deyince en çok söylenen yerlerden bir tanesindeyiz. İştah Kebap Evi'ndeyiz. Adana'da güzel kebap evlerini araştırırken hep karşımıza çıkan yerlerden bir tanesiydi. Ne söyledik? Kuşbaşı söyledik. Aynı zamanda Adana söyledik. Tabii ki kebap söyledik. Şimdi ben size anlatmadan önce tadına baktım. Gerçekten. Yani Adana'da kötü kebap yemezsiniz hiçbir yerde derlerdi. İnanmazdık ama burası hakikaten çok lezzetli. Kuşbaşısı da kebabı da. Sırada sürpriz bir lezzet var. Börek var. Börekçi Rıza'ya geldik. Şimdi Adana'ya geldiğinizde sadece kebap yiyeceğinizi düşünmeyin. Burayı çok övmüşlerdi bize. Börekçi Rıza. Biz de çok merak ettik. Koşa koşa geldik. Şimdi iki çeşitleri var börek olarak. Bir kıymalı börekleri var, bir de peynirli börekleri var. Peynirli börekleri de kaşarmış ama kaşarın eski kaşar, yeni kaşar birkaç farklı peynir kullanıyorlarmış. Tadalım bakalım. Şimdi peynirlisini denedim. Dışarıdan bakınca böyle tezgahta sanki su böreği e, tadı alacakmışım gibi hissettim ama değil. Adeta böyle bir kaşarlı tost gibi ama kıtır kıtır bir yufkası var. Açıkçası peyniri de çok lezzetli. Birkaç çeşit de peynir kullandıkları için olabilir. Yağlı gibi görünüyor. Evet yağlı ama sizi rahatsız edecek bir yağı yok aslında. Şimdi Adana'da başka bir lezzet durağındayız. Kebapçı Mesut'tayız. Şu anda ta bin dokuz yüz yirmi birde kurulmuş Kebapçı Mesut'tayız. Şimdi biz de sipariş verdik. Tabi buraya geldiğimizde kebap söylemeden olmaz. Kebap söyledik, kuşbaşı söyledik. Gerçekten çok lezzetli. Bu arada ben az pişmiş sevdiğim için genelde söylüyorum, rica ettim. Biraz da az pişirdiler. Gelirsek buradaki kebabın özelliği de şimdi sorduk burada beyefendi bize anlattı. Van'da Gürpınar'da yetişen Lordos koyunlarından, onun etinden yapılıyormuş. İçinde ne var? Şimdi normalde biz İstanbul'da ne alışkınız? İçine böyle kırmızı biber falan böyle doğrayıp koyuyorlar. Burada hiçbir şey yok. Sadece baharat olarak tuz ve toz kırmızı biber kullanıyorlarmış. Koyunun eti. Aynı zamanda da kuyruk yağını böyle zırhtan geçiriyorlar. Kebabı da o şekilde yapıyor.
Şimdi başka lezzet durağı Kazım Büfe'deyiz. Ne içeceğiz? Muzlu süt deneyeceğiz. Şimdi buranın muzlu sütü çok meşhur. Bir de vişne suyu çok meşhur. Şimdi sordum niye muzlu sütünüz meşhur? Çok özel yapıyoruz dediler. E, muzu da muhtemelen sütü de çok özelmiş. Şimdi tadına bakacağım. Ama bu da farklı bir spesiyel. Muzlu sütün içine vişne suyunu koydular. Hmm, çok buruk değil. Mesela vişne suyu çok ekşi değil ama çok tatlı da değil. İçinizi baymıyor. Yani böyle şekerli su gibi değil. Ama burukluğunu alıyorsunuz. Çok dengeli bir tadı var. Şimdi burada bir tane büyük muzlu süt aldığınızda küçüğünü de veriyorlar. Gerçekten çok doyurucu, e, tatlı. Hani kendinize dışarıdan bir tat konmamış ekstradan. Muzun kendi tadı var. Ama ona rağmen gerçekten çok lezzetli. Hakikaten muz tadını alıyorsunuz. Şu anda Adana'nın çok farklı bir yerindeyiz. Neredeyiz? Akşam kapanışını House of Kamer'de yapıyoruz. Zaten konseptten de anlıyorsunuz. Burası nasıl bir yer? Burası aslında eski Adana evlerinin revize edilmiş haliyle tekrar böyle hizmete açılmış olan bir yer. Kamer Hanım buranın sahibiymiş, bir eczacı ama kendisi bu işletmeye gönül vermiş bir hanımmış. Burada da görüyorsunuz aslında gördüğünüz pek çok antika gibi eski objeler, görebildiğiniz her tür objeyi satın alabildiğiniz bir restoran aslında burası. Şimdi biz ne yapacağız? Siparişlerimizi vereceğiz, deneyimleyeceğiz, keyifli oturacağız. Konsept gerçekten başarılı. Şimdi burada ne söyledik? Aslında dünya mutfaklarından pek çok şey söyleyebiliyorsunuz. Makarnadan şnitzel'e kadar. Ama biz ne söyledik? Tok geldiğimiz için tatlı kahve yapalım dedik. Kamer tatlısı söyledim. Gerçekten çok beğendim. Altında muhallebisi, üstünde de orman meyveleri var. Çok dengeli bir tadı var. Taygun da San Sebastian söyledi. O da çok lezzetliydi. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Yorgunluk molasını vermiş oluyoruz böylece. Adana'da kebabın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Çok önerilen başka bir yerdeyiz. Yeşil Kapı Kebap'tayız. Şimdi burada Adana'da e, söylediğiniz yemek kadar neredeyse tabii ikramlar da geliyor, salatalar da geliyor. Çok doyurucu. Önce gözünüz doyuyor, iştahınız açılıyor. Ondan sonra ana yemeğe geçiyorsunuz. Yeşil Kapı'da biz ne sipariş verdik? Tabii e, hepsinden tatmak istediğimiz için karışık tabaklarını söyledik. Normalde karışık tabaklarına kül bastı, tavuk ve kebap oluyormuş. Ama biz ciğerini de merak ettiğimiz için biraz da ciğer attırdık. Tadına bakıyoruz şimdi. Acılı seviyorsanız acılı ekmek geldi. Gerçekten lezzetliydi. Şimdi biz hepsinin tadına baktık. Ciğer çok başarılıydı. Size bir tüyo. Ciğer pişirmeden önce, yani ciğerin siparişi vermeden önce mutlaka söyleyin. Az pişmiş mi istiyorsunuz, çok pişmiş mi istiyorsunuz? Ben az pişmiş istedim. Tam damak tadıma göre gelmiş. Kebabı da şimdi bazı yerler daha yağlı oluyor, bazı yerler daha az yağlı oluyor. Bazı yerler içine biberini koyuyorlar, kırmızı biberi doğrayıp koyuyorlar, bazıları koymuyor. Yeşil Kapı'da kırmızı biber var ve daha az yağlı geldi eti bana. Mesela yağsız seviyorsanız bu da yine size göre olabilir.
Şimdi yine yüz yılın üzerine yaşı olan başka bir yere geldik. Onbaşılar Kebap'a geldik. Burası baraj tarafında. Merkezin biraz dışında niye geldik derseniz. Ya şuraya bakar mısınız? Gelin. Yani şu anda saat beş buçuk. Herhalde burada böyle dört buçuk beş gibi gelsek müthiş bir gün batımına denk gelecektik. Ama şu hali bile huzur dolu. Bakar mısınız? Adana'da Seyhan Barajı'nın hemen yanındayız. Şimdi siparişlerimizi verdik. O gelecek ama burasına tavsiyemiz bizim tam gün batımından önce gelmeniz. Müthiş bir manzarası var. Yani takribi böyle dört dört buçuk gibi gelirseniz bence çok güzel, keyifli bir manzaraya şahit olursunuz. Kebap, kaburga, kuşbaşı söyledik. Tatlarına bakıyorum şimdi. Adana güzel, kaburga efsane. Ben böyle yağa da bayılırım, yanmış yağ. Bence kuşbaşı da güzel. Ben biraz daha az pişmiş seviyorum. Ona göre söylersiniz. Bici bici mevsimi kapanmadan yakaladık, denk geldik. Şimdi bici bicimizi söyledik. Ne söyledik? Çok fazla çeşidi varmış aslında. Bu kadar çeşit beklemiyorduk. Meyvelisi, farklı şuruplusu, farklı çeşidi varmış. Biz ne söyledik? Biz meyve bahçesi söyledik. Bir de karadutlu söyledim. Biraz daha şurubu fazla, tadı fazla diye. Aslında bana çok yabancı bir tat değil. Ben Egeliyim. Bizde de kar helvası vardır. Benzer tat diye düşünüyorum. Bunda bir de altında bici bici denen böyle nişastalı bir şey var. Belki Taygacığım şurayı çekebilirsen. Biraz daha nişastalı böyle lokum gibi düşünün. Parçaları varmış. Şimdi tadına bakacağız. Yanında da daha da tatlı seviyorsanız pudra şekeri de geliyor. Şimdi ikisinin de tadına baktım ve kendimi şöyle düşündüm. Hani Adana'nın bu yaz sıcağında muhteşem olurdu. E, ama mesela daha tatlı tat seviyorsanız ya daha tatlı bir şurup istiyorsanız ekstra belki şurup ekletebilirsiniz ya da pudra şekeri koyabilirsiniz ama bence yazın sıcağında tam serinletecek bir tat. Evet, iki günlük Adana seyahatimiz burada sona erdi. İki güne çok lezzet sığdırdık. Ayrıca Adana'da yapılacak şeyler için de diğer videomuzu izlemeyi sakın unutmayın. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Her zamanki gibi yorumlarınızı paylaşmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımız için de G Z S R kanalımıza mutlaka abone olun. Evde tartılacağız. Kaçta geldik, kaçta döndük hepsi ortaya çıksın. Adana seyahatimizden sonra bakalım bu tartıya nasıl yansıyacak? Ak koyun, kara koyun çıksın ortaya. <laughs> Yansımış. <laughs> Hakkını vermişiz demek oluyor bu. Adana'da Şırdancı Bedo'dayız. Ne sipariş ettik? Ee, şırdan söyledik. Kırkat söyledik. Bir de aynı zamanda neydi? Mide miydi? Adana araştırmamızı yaparken öne çıkan yerlerden bir tanesiydi de burasıydı. Aa, Adana araştırmamızı yaparken öne çıkan yerlerden bir tanesi de bu iştah. Bir de kebap salonuydu. Bir de salon ne? Ama gerçekten zırhtan yapılıyormuş. Yani zırh e, köftesinden, zırh kıymasından. Zırh kıyması. Şu anda Adana'nın çok farklı bir yerindeyiz. Neredeyiz? A, kaz, a, stop, stop, stop.
<laughs> Ya ne yaptınız? <laughs> Allah'ım. Valla bana göre yanar döner meyve tabağından çok daha güzel. Yani ben zaten katmeri çok severim. Ya bu kadar da zarifler hakikaten. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Mahcup ettiniz gerçekten. Bizim de iki üç gün önce evlilik yıl dönümümüzde aradan o da çıkmış oldu Tayyip. <laughs> Çok sağ olun. Vallahi günümüz güzelleşti. Yorgunluğumuz gitti ya.